Bu arada bayağı bir tıklanması var onun da. YouTube'a videosunu atmıştık. Emine bir sürü insana vesile oldu. Çok şükür YouTube videosuyla. Emine, bu negatif enerjiyle ilgili mücadelen ilk başlarda bayağı zor oluyordu. Fakat orada da sana oldukça destek verdim. Yani çıkmaza girdiğin zamanlarda arıyordun beni. Bak böyle yapacaksın Emine, hatırla bunları falan. Hatta birkaç defa da Burcu diye bir kardeşimizin ileri derecede vücudundaki iblisi çıkardığıma şahit oldum. Yani vücudunda iblis vardı arkadaşlar. Çığlıklar falan yani. İblisin çıkılışı esnasında yaşadığı bir sürü olaylar var. O şanslı yani o anlamda. Tabii çok zor bir terapiyi, yani düşünün cin falan değil, bayağı bahsettiğimiz bir <laughs> iblis vücudunda nur enerjisini verirken çıkıyordu. Çıkarken danışanım, yani öğrencim çığlıklar atıyordu. <laughs> Tabii acayip bir şeydi. Tabii korkma korkma dedim. O bana güvendiği için salavatlar çekti. Ona saldırı olmadı. Lakin o vücuttan çıktı, kızımız rahatladı. Sonra orada birçok şey öğrendi. Yani aslında biz imanlı ve ihlaslı olduğumuz zaman şeytan bize bir şey yapamıyor. Ve bu arada Emine de ihlaslı hale geldi. Vesveselerle ve büyülerle ilgili neler öğrendin bir anlatır mısın arkadaşlarına? Çünkü tecrüben çok fazla şu anda.
Evet hocam, şöyle söyleyeyim. Gerçek inanç, insanın düşünce gücü, yani inandığınız takdirde Allah'ın size hiçbir şeyi, siz inandığınızda zarar vermeyeceğini düşündüğünüzde Rabbim de size vesile.
Tevekkül. Tevekkül.
Tevekkül edip Allah'a sığınacaksınız. Hani eğer orada korksaydım ben de büyük ihtimalle o korkularla başlayacaktım savaşmaya. Ama dediğiniz gibi hatta negatiflik aldım biraz ve siz şey dediniz, ben yanınıza gelip şey demiştim, nefes alamıyorum sanki hocam, boğazıma bir şey tıkandı demiştim.
Evet. Hı hı.
Siz bana okumaya devam et dediniz ve ben evet gerçekten de okumaya devam ettim.
Daraldım. Panik olma oku dedim. Panik olma oku dedim.
Sürekli okudum. Evet okudum ve gerçekten de oradan ayrılmama yakın geçmişti o bende elhamdülillah.
Aa, elhamdülillah.
Rahatlamıştım. Bir geğirme gibi bir şey oldu hatta.
Evet.
Ondan sonra nefeslerim düzelmeye başladı ve rahatladım. Çok şükür Rabbime.
Evet. Evet. Şimdi
Aslında benim daha da özel anlatacağım.
değerli arkadaşlar, şunu bir nokta vereyim. Demek ki ilimsiz değerli arkadaşlar bu tarz vakalara girilmez. Yani iliminiz güçlenmesi gerekiyor. Yoksa hani ben orada olmasaydım aslında sirayet edecekti Emine.